Kötü şakayı hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar Betül Sena bugün şeker kutusunun içinden rengarenk şekerleri seçecek gözleri kapalı bir şekilde. Tamam mı Betül Sena? Baban da seçsin, <laughs> kardeşin de seçsin. Başladı ZTF.
Bir dakika. Önce kim?
Önce Betül Sena başlasın.
Tamam gözünü kapat. Dur.
Gözlerini güzel kapat.
Gözlerini kapat. Gözlerini kapat.
Açık değil değil mi Betül Sena?
Ya
Kapat ama babacığım gözün kapalı alacaksın. Tamam gözün kapalı alabilirsin bir tane.
Betül Sena açma sakın. Hangi renk çıktı?
Oo.
Aa, mor çıktı. Betül Sena'nın en sevdiği şeker.
Tamam bir tane de ben seçeceğim.
Sıra babanda. Betül Sena babana bak gözlerini sakın açmasın tamam mı?
Tamam. Tamam açmadım.
Oo, <laughs> Betül Sena.
Da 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 da.
Baban ne yapıyor?
Da da da.
Hayır bir tane değil mi?
Aa.
Çok şeker yemek zararlı Betül Sena. Sadece sen bir tane tek.
Tamam bir tane daha hakkım var.
Ne çıkacak içinden?
ne?
Ama bakayım. Heh, gözlerin kapalı.
Hı, gözünü kapatmadım, gözünü kapatmadım. Dur karıştıracağım.
Karıştır babası gözlerini yandan açtı çünkü.
Gel. Gözlerini kapat. Seç.
Açma sakın gözlerini Betül Sena. Sakın açma. Sakın <laughs> açma.
Gidelim.
Ya yine aynı renk çıktı.
Sıra bende.
Betül Sena pembe rengi tutturana kadar devam tamam mı? Betül baban bak şike yapmasın Betül Sena.
Aa, çikolatalı.
Aa. Sıra Betül Sena'da. Gözlerini kapat anneciğim.
Yok.
Ya.
Al Efe.
Yine mi mor?
Efe al Efe. Al Zeyt Efe.
Üç tane çıktı bana.
<laughs> Tepede kahverengi çıktı.
Ay, ay, ay. Aa bak.
Baba.
Elmalı.
Ya koy.
Tamam koy haksızlık.
Haksızlık.
Betül Sena babam bütün şekerleri yiyor ama ya.
Hı. Hı.
Aa. Karnı ağrıyacak değil mi? Hadi sıra Betül Sena'da bir daha. Gözlerini güzelce kapat, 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 kapat.
Hı.
Ya Betül. Hep mor seçiyorsun.
Aa. Yine.
Setife seç.
Al.
Hangi renk geldi? Aa kahverengi geldi ona da.
Babaya. Babaya ver.
Hayır.
Sıra babanda Betül Sena.
Babaya ver.
Sıra babanda.
Babaya. Hı. Teşekkür ederim.
Ya haksızlık.
Hı. Hı.
Bak babasına veriyor Betül Sena babası yesin diye babasına veriyor
Bay bay.
Hı.
bak.
Ya gözün kapalı değil sana.
Hı.
Babası sıra sende seç bakalım. <gasps> Tamam sıra Betül'de. Bence Betül Sena bu sefer pembe rengi tutturacak gibi. Gözlerini kapatmadın ama.
Dedim.
Ya Betül ya hep mor ya.
Gözünü kapat, gözünü kapat, gözünü kapat.
Bence bu kadar mor çıkması normal değil.
Gözünü kapat, gözünü.
Sen basamazsın.
Bir dakika, gözünü pembe seçersen dondurma almaya gideceğiz.
Eyvah.
Bakma ama hadi. Al burada seç.
Hadi.
Seç.
Betül Sena seçsene içi dolu.
Aa.
Tamam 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 burada şekerler.
burada, burada, burada.
Baban seni kışkırtma.
Burada.
Baban sana kışkırtma yaptı Betül Sena.
Aa. Tamam gel gidiyoruz dondurma almaya. Hadi yürü. Tamam hepsi senin dondurma almaya gidiyoruz. Yürü.
Bak hepsi senin. Bir sürü şeker var. Ye ye bitmez ama sağlıksız şekerler.
Hadi. Dondurma. Aha pembeyi aldı.
Bakayım.
Tamam.
Aa evet.
Hadi dondurma almaya.
Aferin sana.
Hemen ağla zaten. Hemen ağla.
Hadi bay bay Betül Sena sen dondurma almaya git. Bay bay.
Abone olmayı unutmayın. Oo. Ver kırılmasın.
Oo böyle kim toplayacak Betül Sena bunları?
Okus pokus. Kayboldu Betül Sena.
Hadi toplayın sürpriz almayı sonra tamam mı?
Çok görüşürüz arkadaşlar.